Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci işaret yani altıncı işaret. Hazreti Mehdi'nin Cemiyeti Nuraniyesi Süfyan Komitesi'nin tahribatçı rejimi bid'akaranesini tamir edecek, sünnet-i seniyeyi ihya edecek, yani alem-i İslamiyet'te Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam inkar niyetiyle Şeriat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam tahribe çalışan Süfyan Komitesi Hazreti Mehdi Cemiyeti'nin mucizekar manevi kılıncıyla öldürülecek ve dağıtılacak. Hem alem-i insaniyette inkar-ı uluhiyet niyetiyle medeniyet ve mukaddesat-ı beşeriyeyi zir-ü zeber eden Deccal Komitesi'ni Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dini hakikisini İslamiyet'in hakikatiyle birleştirmeye çalışan hamiyetkar ve fedakar bir İsevi cemaati namı altında ve Müslüman İsevileri ünvanına layık bir cemiyet o Deccal Komitesi'ni Hazreti İsa Aleyhisselam'ın riyaseti altında öldürecek ve dağıtacak, beşeri inkar-ı uluhiyetten kurtaracak. Şu mühim sır pek uzundur, başka yerlerde bir nebze bahsettiğimizden burada bu kısa işaretle iktifa ediyoruz. Yedinci işaret yani üçüncü sual. Diyorlar ki senin eski zamandaki müdafaatın ve İslamiyet hakkındaki mücahadatın şimdiki tarzda değil. Hem Avrupa'ya karşı İslamiyet'i müdafaa eden mütefekkirin tarzında gitmiyorsun. Neden eski Said vaziyetini değiştirdin? Neden manevi mücahidini İslamiyet tarzında hareket etmiyorsun? El cevap, eski Said ile mütefekkirin kısmı felsefe-i beşeriyenin ve hikmet-i Avrupa'yenin düsturlarını kısmen kabul edip onların silahlarıyla onlarla mübareze ediyorlar. Bir derece onları kabul ediyorlar. Bir kısım düsturlarını fünun-ü müsbete suretinde la yetezelzel teslim ediyorlar. O suretle İslamiyet'in hakiki kıymetini gösteremiyorlar. Adeta kökleri çok derin zannettikleri hikmetin dallarıyla İslamiyet'i aşılıyorlar, güya takviye ediyorlar. Bu tarzda galebe az olduğundan ve İslamiyet'in kıymetini bir derece tenzil etmek olduğundan o mesleği terk ettim. Hem bilfiil gösterdim ki İslamiyet'in esasları o kadar derindir ki felsefenin en derin esasları onlara yetişmez. Belki sathi kalır. otuzuncu söz, yirmi dördüncü mektup, yirmi dokuzuncu söz bu hakikati bürhanlarıyla ispat ederek göstermiştir. Eski meslekte felsefeyi derin zannedip ahkam-ı İslamiye'yi zahiri telakki edip felsefenin dallarıyla bağlamakla durutmak ve muhafaza edilmek zannediliyordu. Halbuki felsefenin düsturlarının ne haddi var ki onlara yetişsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahillezî hadana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hadanallah. Laqad caat rasulu rabbina bil hak. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema selleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Sekizinci kısım olan Rumuzat-ı Semaniye.
Sekiz remizdir, yani sekiz küçük risaledir. Şu remizlerin esası ilmi cifrin mühim bir düsturu ve ulum-u hafiyenin mühim bir anahtarı ve bir kısım esrar-ı gaybiye-i Kur'aniyenin mühim bir miftahı olan tevafuktur. İleride müstakilen neşredileceğinden buraya derc edilmedi. Dokuzuncu kısım Telvihat-ı Tis'a. Bismillahirrahmanirrahim. Ela in, Ela inne evliyâ'Allâhi lâ havfun aleyhim ve lâhum yahzanun. Şu kısım Turuk ve velayet hakkında olup dokuz telvihtir. Birinci telvih, tasavvuf, tarikat, velayet, seyr-i sülük namları altında şirin, nurani, neşeli, ruhani bir hakikat-i kutsiye vardır ki, o hakikat-i kutsiyeyi ilan eden, ders veren, tavsif eden binler cilt kitap ehli zevk ve keşfin muhakkikleri yazmışlar. O hakikati ümmete ve bize söylemişler. Cezahumullahu hayran kesira. Biz o muhit denizinden birkaç katre hükmünde birkaç reşalarını şu zamanın bazı ilcaatına binaen göstereceğiz. Sual: tarikat nedir? El cevap: tarikatın gaye-i maksadı marifet ve inkişaf hakaiki imaniye olarak Mirac-ı Ahmedi'nin aleyhissalatü vesselam gölgesinde ve sayesi altında kalp ayağıyla bir seyr-i sülûk ruhani neticesinde zevki, hali ve bir derece şuhudi hakaiki imaniye ve Kur'aniye mazhariyet, tarikat, tasavvuf namıyla ulvi bir sırrı insani ve bir kemali beşeridir. Evet, şu kainatta insan bir fihriste-i camia olduğundan insanın kalbi binler alemin haritayı maneviyesi hükmündedir. Evet, insanın kafasındaki dimağı hadsiz, telsiz, telgraf ve telefonların santral denilen merkezi misüllü, kainatın bir nevi merkezi manevisi olduğunu gösteren hadsiz fünun ve ulûm-u beşeriye olduğunu gibi insanın mahiyetindeki kalbi dahi hadsiz hakaiki kainatın mazharı, medarı, çekirdeği olduğunu hadd-ı hesaba gelmeyen ehli velayetin yazdıkları milyonlarla nurani kitaplar gösteriyorlar. İşte madem kalp ve dimağ insani bu merkezdedir, çekirdek haletinde bir şecere-i azimenin cihazatını tazammun eder ve ebedi uhrevi haşmetli bir makinenin aletleri ve çarkları içinde derc edilmiştir. Elbette ve herhalde o kalbin fatırı, o kalbi işlettirmesini ve bil kuvvede, bil kuvve tavırdan bil fiil vaziyetine çıkarmasını ve inkişafını ve hareketini irade etmiş ki öyle yapmış. Madem irade etmiş, elbette o kalp dahi akıl gibi işleyecek ve kalbi işlettirmek için en büyük vasıta velayet meratibinde zikri ilahiyle tarikat yolunda hakaiki imaniyeye teveccüh etmektir. İkinci telvih, <clears throat> ikinci telvih bu seyr-i sülûk kalbinin ve harekati, hareketi ruhaniyenin miftahları ve vesileleri zikri ilahi ve tefekkürdür. Bu zikir ve fikrin mahasini tadat ile bitmez. Hadsiz fevaid-i uhreviyeden ve kemalat insaniyeden kat-ı nazar yalnız şu dağdağlı hayat-ı dünyeviyeye ait cüz'i bir faydası şudur ki, Her insan hayatın dağdağısından ve ağır tekalifinden bir derece kurtulmak ve teneffüs etmek için herhalde bir teselli ister, bir zevki arar ve vahşeti izale edecek bir ünsiyeti taharri eder. Medeniyet, medeniyet-i insaniye neticesindeki içtimaat-ı ünsiyetkarane on insandan bir ikisine muvakkat olarak belki gafletkarane ve sarhoşçasına bir ünsiyet ve bir ülfet ve bir teselli verir. Fakat yüzde sekseni ya dağlarda, derelerde münferit yaşıyor, ya derdi maişet onu hücra köşelere sevk ediyor, ya musibetler ve ihtiyarlık gibi ahireti düşün, düşündüren vasıtalar cihetiyle insanların cemaatlerinden gelen ünsiyetten mahrumdurlar. O hal onlara ünsiyet verip teselli etmez. İşte böylelerin hakiki tesellisi ve ciddi ünsiyeti ve tatlı zevki, zikir ve fikir vasıtasıyla kalbi işletmek, o hücra köşelerde, o vahşetli dağ ve sıkıntılı derelerde kalbine müteveccih olup Allah diyerek kalbiyle ünsiyet edip o o ünsiyet ile etrafında vahşetle ona bakan eşyayı ünsiyetkarına tebessüm vaziyetinde düşünüp zikrettiğim, zikrettiğim Halık'ımın hadsiz ibadı her tarafta bulunduğu gibi bu vahşetgahında da çokturlar. Ben yalnız değilim, tevahhuş manasızdır diyerek imanlı bir hayattan ünsiyetli bir zevk alır. Saadet-i hayatiye manasını anlar, Allah'a şükreder. Üçüncü tel telvih, velayet bir hüccet-i risalettir. Tarikat bir bürhan-ı şeriattır. Çünkü risaletin tebliğ ettiği hakaik-i imaniyeyi velayet bir nevi şuhud-u kalbi ve zevk-i ruhani ile aynel yakin derecesinde görür, tasdik eder. Onun tasdiki risaletin hakkaniyetine kat'i bir hüccettir. Şeriat ders verdiği ahkamın hakaikini tarikat zevkiyle, keşfiyle ve ondan istifadesiyle ve istifazasıyla o ahkam şeriatın hak olduğuna ve haktan geldiğine bir bürhan-ı bahirdir. Evet, nasıl ki velayet ve tarikat, risalet ve şeriatın hücceti ve delilidir, öyle de İslamiyet'in bir sırrı kemali ve medar envarı ve insaniyetin İslamiyet sırrıyla bir maden-i terakkiyatı ve bir menba-ı tefeyyüzatıdır. İşte bu sırrı azimin bu derece ehemmiyetiyle beraber bazı fırak-ı dalle onun inkarı tarafına gitmişler. Kendileri mahrum kaldıkları o envardan başkalarının mahrumiyetine sebep olmuşlar. En ziyade medarı teessüf şudur ki ehl-i sünnet ve cemaatin bir kısım zahiri uleması ve ehl-i sünnet ve cemaate mensup bir kısım ehli siyaset gafil insanlar ehli tarikatın içinde gördükleri bazı suistimalatı ve bir kısım hatiyatı bahane ederek o hazine-i uzmayı kapatmak, belki tahrip etmek ve bir nevi ab hayatı dağıtan o Kevser menbaını kurutmak için çalışıyorlar. Halbuki eşyada kusursuz ve her ciheti hayırlı şeyler, meşrepler, meslekler az bulunur. Ala külli hal bazı kusurlar ve sui istimalat olacak. Çünkü ehil olmayanlar bir işe girseler elbette suistimal ederler. Fakat Cenab-ı Hak ahirette muhasebe-i amal düsturuyla adalet-i Rabbaniyesini hasenat ve seyyiatın muvazenesiyle gösteriyor. Yani hasenat racih ve ağır gelse mükafatlandırır, kabul eder. Seyyiat racih gelse cezalandırır, reddeder.
Reddeder. Hasenat ve seyyiatın muvazenesi kemiyete bakmaz, keyfiyete bakar. Bazı olur bir tek hasene bin seyyiata tereccüh eder, affettirir. Madem adalet-i ilahiye böyle hükmeder ve hakikat dahi bunu hak görür, tarikat yani sünnet-i seniye dairesinde tarikatın hasenatı seyyiatına katiyen mürecceh olduğuna delil, ehli tarikat ehli dalaletin hücumu zamanında imanlarını muhafaza etmesidir. Adi, adi bir samimi ehli tarikat, suri zahiri bir mütefenninden daha daha ziyade kendini muhafaza eder. O zevki tarikat vasıtasıyla ve o muhabbeti evliya cihetiyle imanını kurtarır, kebairle fasık olur fakat kafir olmaz. Kolaylıkla zındıkaya sokulmaz. Şedid bir muhabbet ve metin bir itikat ile aktap kabul ettiği bir silsile-i meşayihi onun nazarında hiçbir kuvvet çürütemez. Çürütmediği için onlardan itimadını kesemez. Onlardan itimadı kesilmezse zındıkaya geçme, giremez. Tarikata hissesi olmayan ve kalbi harekete gelmeyen bir muhakkik alimzat da olsa, şimdiki zındıkların desiselerine karşı kendini tam muhafaza etmesi müşkülleşmiştir. Bir şey daha var ki daire-i takvadan hariç, belki daire-i İslamiyet'ten hariç bir suret almış. Bazı meşreplerin ve tarikat namını haksız olarak kendine takanların seyyiatıyla tarikat mahkum olamaz. Tarikatın dini ve uhrevi ve ruhani çok mühim ve ulvi neticelerinden sarf-ı nazar, yalnız alem-i İslam içindeki kutsi bir rabıta olan uhuvvetin inkişafına ve inbisatına en birinci tesirli ve hareket, hararetli vasıta tarikatlar olduğu gibi, alem-i küfrün ve siyaseti Hristiyaniyenin nur-i İslamiyet'i söndürmek için müthiş hücumlarına karşı dahi üç mühim ve sarsılmaz kale-i İslamiye'den bir kalesidir. Merkezi hilafet olan İstanbul'u beş yüz elli sene bütün alem-i Hristiyaniyenin karşısında muhafaza ettiren, İstanbul'da beş yüz yerde fışkıran envar-ı tevhid ve o merkezi İslamiye'deki ehl-i imanın mühim bir noktayı isnadı, o büyük camilerin arkalarındaki tekkiyelerde Allah Allah diyenlerin kuvveti imaniyeleri ve marifeti ilahiyeden gelen bir muhabbeti ruhaniyle coşu, coşu huruşlarıdır. İşte ey akılsız hamiyet furuşlar ve sahtekar milliyetperverler! Tarikatın hayat-ı içtimaiyenizde bu hasenesini çürütecek hangi seyyiatlarıdır? Söyleyiniz. Merkezi hilafet olan İstanbul'u beş yüz elli sene bütün alemi Hristiyaniyenin karşısında muhafaza ettiren, İstanbul'da beş yüz yerde fışkıran envar-ı tevhid ve o merkezi İslamiye'deki ehl-i imanın mühim bir nokta istinadı, o büyük camilerin arkalarındaki tekkelerde Allah Allah diyenlerin kuvveti imaniyeleri ve marifeti ilahiyeden gelen bir muhabbeti ruhaniyle cuş-u huruşlarıdır. İşte ey akılsız hamiyet furuşlar ve sahtekar milliyetperverler! Tarikatın hayat-ı içtimaiyenizde bu hasenesini çürütecek hangi seyyiatlarıdır söyleyiniz.
Dördüncü telvih, mesleki velayet çok kolay olmakla beraber çok müşkilatlıdır. Çok kısa olmakla beraber çok uzundur. Çok kıymetli olmakla beraber çok hatarlıdır. Çok geniş olmakla beraber çok dardır. İşte bu sırlar içindir ki o yolda sülük edenler bazen boğulur, bazen zararlı düşer, bazen döner başkalarını yoldan çıkarır. Ez cümle tarikatta seyri enfusi ve seyri afaki tabirleri altında iki meşrep var. Birinci meşrep enfusi meşrebidir, nefisten başlar, hariçten gözünü çeker, nef kalbe bakar, enaniyeti deler geçer. Birinci meşrep enfusi meşrebidir. Nefisten başlar, hariçten gözünü çeker, kalbe bakar, enaniyeti deler geçer, kalbinden yol açar, hakikati bulur. Sonra afaka girer. O vakit afakı nurani görür, çabuk o seyri bitirir. Enfüsi dairesinde gördüğü hakikati büyük bir mikyasta onda da görür. Turuk-u hafiyenin çoğu bu yol ile gidiyor. Bunun da en mühim esası enaniyeti kırmak, hevayı terk etmek, nefsi öldürmektir. İkinci meşrep afaktan başlar, o daire-i kübranın mezahirinde cilve-i esma ve sıfatı seyredip sonra daire-i enfusiyeye girer. Küçük bir mikyasta daire-i kalbinde o envarı müşahede edip onda en yakın yolu açar. Kalp ayne-i samet olduğunu görür, aradığı maksada vasıl olur. İşte birinci meşrepte sülük eden insanlar nefsi emmareyi öldürmeye muvaffak olmazsa, olamazsa, hevayı terk edip enaniyeti kırmazsa şükür makamından fahir makamına düşer. Fahirden gurura sukut eder. Eğer muhabbetten gelen bir incizap ve incizaptan gelen bir nevi sekir beraber bulunsa, şatahat namıyla haddinden çok fazla davalar ondan sudur eder. Hem kendi zarar eder hem başkasının zararına sebep olur. Mesela nasıl ki bir mülazım kendinde bulunan kumandanlık zevkiyle ve neşesiyle gururlansa kendini bir müşir zanneder. Küçük dairesini o külli daireyle iltibas eder ve bir küçük aynada görünen <clears throat> ve bir küçük aynada görünen bir güneşi denizin yüzünde haşmetiyle cilvesi görünen güneşle bir ciheti müşabehetle iltibasa sebep olur. Öyle de çok ehli velayet var ki bir sineğin bir tavus kuşuna nispeti gibi kendinden o derece büyük olanlardan kendini büyük görür ve öyle de müşahede ediyor, kendini haklı buluyor. Hatta ben gördüm ki yalnız kalbi intibaha gelmiş, uzaktan uzağa velayetin sırrını kendinde hissetmiş, kendini kutbu azam telakki edip o tavrı takınıyordu. Ben dedim kardeşim, nasıl ki kanun-u saltanatın sadrazam dairesinden ta nahiye müdürü dairesine kadar bir tarzda cüz'i külli cilveleri var, öyle de velayetin ve kutbiyetin dahi öyle muhtelif daire ve cilveleri var. Her bir makamın çok zilleri ve gölgeleri var. Sen sadrazam misal kutbiyetin azam cilvesini bir müdür dairesi hükmünde olan kendi dairende o cilveyi görmüşsün, aldanmışsın. Gördüğün doğrudur fakat hükmün yanlıştır. Bir sineğe bir kapsu bir küçük denizdir. O zat şu cevabımdan inşallah ayıldı ve o vartadan kurtuldu.
Hem ben müteaddit insanları gördüm ki bir nevi Mehdi kendilerini biliyorlardı ve Mehdi olacağım diyorlardı. Bu zatlar yalancı ve aldatıcı değiller, belki aldanıyorlar. Gördüklerini hakikat zannediyorlar. Esma-i İlahi'nin nasıl ki tecelliyatı arş-ı azam dairesinden ta bir zerreye kadar cilveleri var ve o esmaya mazhariyet de o nispette tefavüt eder. Öyle de mazhariyeti esmadan ibaret olan meratibi velayet dahi öyle mütefavittir. Şu iltibasın en mühim sebebi şudur. Makamat-ı evliyadan bazı makamlarda Mehdi vazifesinin hususiyeti bulunduğu ve Kutb-ı Azam'a has bir nispeti göründüğü ve Hazreti Hızır'ın bir münasebeti hassası olduğu gibi bazı meşahirle münasebettar bazı makamat var. Hatta o makamlara makam-ı Hızır, makam-ı Üveys, makam-ı Mehdiye tabir edilir. İşte bu sıra binaen o makama ve o makamın cüz'i bir numunesine veya bir gölgesine girenler kendilerini o makamla has münasebettar meşhur zatlar zannediyorlar. Kendini Hızır telakki eder veya Mehdi itikad eder veya Kutb-ı Azam tahayyül eder. Eğer hubbu caha talip enaniyeti yoksa o halde mahkum olmaz, onun haddinden fazla davaları şatahat sayılır. Onunla belki mesul olmaz. Eğer enaniyeti perde ardında, eğer enaniyeti perde ardında hubbu caha müteveccih ise, o zat enaniyete mağlup olup şükrü bırakıp fahre girse, fahirden gitgide gurura sükut eder. Ya divanelik derecesinde sükut eder veyahut tarik-i haktan sapar, çünkü büyük evliyayı kendi gibi telakki eder, haklarındaki hüsnü zanı kırılır. Zira nefis ne kadar mağrur da olsa kendisi kendi kusurunu derk eder. O büyükleri de kendine kıyas edip kusurunu tevehhüm eder, hatta enbiyalar hakkında da hürmeti noksanlaşır. İşte bu hale giriftar olanlar mizan şeriatı elde tutmak ve usulü din ulemasının düsturlarını kendine ölçü ittihaz etmek ve İmam Gazali ve İmam Rabbani gibi muhakkikin evliyanın talimatlarını rehber etmek gerektir. Ve daima nefsini itham etmektir ve kusurdan, aciz ve fakrdan başka nefsin eline vermemektir. Bu meşrepteki şatahat hubbu nefisten neşet ediyor. Çünkü muhabbet gözü kusuru görmez. Nefsine muhabbeti için o kusurlu ve liyakatsiz bir can parçası gibi nefsini bir pırlanta, bir elmas zanneder. Bu nevi içindeki en tehlikeli bir hata şudur ki, kalbine ilhami bir tarza gelen cüz'i manaları kelamullah tahayyül edip ayet tabir etmeleridir. Ve onunla vahyin mertebe-i ulyâ-i akdesine bir hürmetsizlik gelir. Evet, bal arısının ve hayvanatın ilhamatından tut, ta avam-ı nasın ve havvas-ı beşeriyenin ilhamatına kadar ve avam-ı melaikenin ilhamatından ta havvas-ı kerubiyunun Kerubiyunun ilhamatına kadar bütün ilhamat bir nevi kelimat-ı Rabbaniyedir. Fakat mazharların ve makamların kabiliyetine göre kelam-ı Rabbani yetmiş bin perdede telemmu eden ayrı ayrı cilve-i hitab-ı Rabbanidir. Ama vahiy ve kelamullah'ın ismi hası ve onun en bahir misali müşahhası olan Kur'an'ın necimlerine ismi has olan ayet namı öyle ilhamatla, öyle ilhamata verilmesi hatay mahzdır. on ikinci ve yirmi beşinci ve otuz birinci sözlerde beyan ve ispat edildiği gibi elimizdeki boyalı aynada görünen küçük ve sönük ve perdeli güneşin misali semadaki güneşe ne nispeti varsa öyle de o müddeilerin kalbindeki ilham dahi doğrudan doğruya kelam-ı ilahi olan Kur'an güneşinin ayetlerine nispeti o derecededir. Evet, her bir aynada görünen güneşin misalleri güneşindir ve onunla münasebettardır denilse haktır. Fakat o güneşliklerin aynesine küre-i arz takılmaz ve onun cazibesiyle bağlanmaz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.